dört eksi iki kosinüs x fonksiyonunun grafiğinin bir kesiti verilmiş. Maksimum hangi değeri alır? Bakalım. Kosinüs x eksi bir değerini aldığında bakın eksi iki ile çarpıldığında artı iki ve altı oluyor. Kosinüs x bir değerini aldığında ise dört eksi iki iki, yani minimum iki maksimum altı oluyor. O halde bakın şurası altı, burası ise iki birim olmalı. Şurada oluşan dik üçgenden A B uzunluğunu bulabiliriz. altı ile iki arasındaki mesafe dört. Peki şu maksimum değeri veren, yani kosinüsü eksi bir yapan x değeri nedir? Tabii ki x değeri burada ilerliyor. İlk eksi bir değerini kosinüs pi'de alacak. Kosinüs pi eksi bir ve fonksiyonu da altıya götürüyor. Demek ki şurası pi olmalı. O halde bu uzunluk pi. Şu dik üçgende oluşan Pisagor'dan A B'nin karesi eşittir dördün karesi on altı artı pi'nin karesi. Yani A B uzunluğu kök içinde on altı artı pi kare. Şimdi simetrik bir ifade olduğu için bakın trigonometrik fonksiyonlar böyle ilerliyor. Periyodik olduğundan sürekli tekrar ediyor. Burada aslında A C uzunluğunun da A B eşit olduğunu görüyoruz. Yani A C uzunluğu da kök içinde on altı artı pi'nin karesi. Şimdi artık istenen ifadeyi yazalım. A B ile A C eşit. İkisi de kök içinde on altı artı pi'nin karesi. Bunları çarptığımızda kök gidecek. on altı artı pi'nin karesi eksi on altı bölü B C. Bakın B C'ye baktığımızda şurası tam orta. Şu mesafe pi, burası da pi. Demek ki B C uzunluğu iki pi. on altılar gitti. Şu kareyle pi'yi sadeleştirirsem sonuç pi bölü iki.